Aort damarı yırtılıp kalbi teklemeden saatler önce kaydedildi bu görüntüler.
Ne kadar durdu burada?
Yaklaşık bir yarım saatten fazla bizim elemanla da şey vardır, aşçımız. Ondan resim çekti. Hatta elemana bahşiş de verdi.
DEM Partili Sırrı Süreyya Önder tek başınaydı. Beyoğlu'ndaki bir lokantada karnını doyuruyordu.
Nasıldı? Yorgun muydu? Enerjik miydi?
Yorgundu, sessizdi böyle, devamlı telefondaki mesajına bakıyordu.
İçeri girerken keyifliydi. Çalışanlarla sohbet ettikten sonra siparişini verdi.
Sırrı Süreyya Önder dün öğleden sonra acıkmıştı. Beyoğlu'ndaki işte bu restorana geldi. Bu masaya oturdu, tezgaha baktı. Tezgahta ilgisini çeken sarma vardı. Önce onu istedi, ardından çok sevdiği güveç istedi.
Sonra masasına oturdu. Sipariş verdiği sarmayı yerken ara sıra cep telefonuna göz attı.
Sırrı Süreyya Önder yemek yediği sırada yanına hem bu restoranın sahibi hem de aynı zamanda film yapımcısı olan Sabahattin Kat geldi ve onunla da kısa bir süreliğine sohbet etti.
Ben işte sinema filmi yapmayı düşünüyoruz falan. Biraz da dizilerden bahsettik.
Beyoğlu'ndaki mekandan çıktıktan bir süre sonra evine gitti. Çok geçmeden de fenalaşıp ambulans istedi. Ameliyatı 12 saat sürdü. Hayati tehlikesi halen devam ediyor.